Şimdi birazdan bu aşağıdaki büyük gördüğünüz kayalıklar var ya, oraya doğru inmeye çalışacağım eğer. Bakın küçücük çocuk bile burada denizin keyfini çıkartıyor. İnsanlar burada dinleniyor, uzanıyor, istirahat ediyor, denize giriyor. Bakar mısınız? Ya, küçük bir koy aslında burası. Geldik. Vay vay vay. Bugün yine bir motor gezisine çıktım. Birkaç noktaya uğrayayım dedim. Şimdi adanın uç noktasında, aşağı noktasında olan böyle güzel koylar var. Güzel beach club'lar var. Şimdi o beach club'lardan bir tanesine geldim. Daha doğrusu yan yana iki tane beach club var. Bir tanesi Suluban isminde bir beach club. Diğeri de Single Fins isminde bir beach club. Şimdi ikisi de arkamda. Bir tanesinin girişi sağ tarafta, bir tanesinin girişi de sol tarafta. Şimdi bu iki beach club'a da birazdan sırasıyla gireceğim. Şimdi kapıda tabii yine güvenlikler var. Çekim yapmama müsaade edecekseler, daha doğrusu hangisine müsaade edecekseler, o beach club'a bir giriş yapacağım. Ne diyoruz? Beach Club videoları başlasın. İyi seyirler dilerim. Evet, şimdi böyle çok güzel bir girişi olan Beach Club. Bakın bir tarafta da şöyle muhteşem bir manzarası. Gerçekten harika. Hello. Hello friends. Şimdi böyle güvenlik arkadaşlar.
Abi. Nasıl ama? Gerçekten güzel. Bakın abi havuza. Müthiş bir havuz. Bir de havuzun kenarında böyle güneşlenen insanlar. Bakın çocuk havuzu falan da var burada çocuklar için. Şimdi birazdan ben de girebilirim bu havuza ama biraz serin. Üstümü çıkarttım, şortumu giydim. Şimdi buradan şöyle yavaş yavaş aşağı inelim bakalım suyun durumuna. Su fena değil. Çok soğuk da değil ama biraz serin tabii. Şimdi bu sonsuzluk havuzu dedikleri havuzun içerisine giriyorum şu an. Şöyle tam karşıya doğru ilerleyeceğim. Bakar mısınız abi? Gerçekten harika.
Evet, şu an dışarı doğru çıkıyorum. Şöyle gayet güzel bir yer. Bakın. Böyle fotoğraf çekilen arkadaşlar. Güneşlenen arkadaşlar. Ses düzeyi gayet başarılı. Mükemmel. Şimdi buradan şöyle aşağı iniş de varmış buradan. Bakın. Aşağı doğru bir inelim bakalım aşağıda neler var abi. Evet, burası da gayet güzel. Şöyle bakar mısınız? Oo. Vay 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 vay. Fena. Evet, burası kapalı diyor ama bizim için kapalı diye bir şey yok abi. Devam. Aynen devam. Şöyle manzaraya doğru. Bakın burası normalde akşamları gün batımında hınca hınç doluyor. Gerçekten harika. Yukarı çıkalım. Böyle bakalım, burayı gösterelim be. Abi olaya bakar mısınız? Olayda son nokta abi, gerçekten son nokta. Muhteşem bir yer. Şimdi burada tabii bu şekilde sörf yapan arkadaşları falan görebiliyorsunuz bakın. Gayet güzel bir şekilde sörf yapıyor bu arkadaş. Muhteşem. Drone uçuracak olan arkadaşlar. Görüntü almak için. Bunlar da muhtemelen sahil güvenlik olabilir belki, bilmiyorum. Sörf yapan arkadaşları yukarıdan kontrol ediyor bu helikopterdeki görevliler. Şimdi böyle doğayla iç içe olan yerlerde bulunmayı çok seviyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şöyle doğayla iç içe olan yerlere bayılıyorum. Herkes gibi ben de seviyorum. Şöyle buranın mesela bu tesisin her noktasında böyle hangi yerde oturmak istiyorsanız farklı farklı noktaları var, lokasyonları var. Şimdi buradan geçelim. Şu bulunduğum terastan aşağı indim. Bakın. Evet, bakın burada aşağıda çok güzel bir plaj var. Şöyle küçük, saklı bir plaj. Burası da çok güzel, çok keyifli bir yere benziyor. Suluban dedikleri plaj.
Single Fins Beach Club'tan aşağı iniyoruz. Şöyle iniyoruz dediğim yer burasıydı. Buradan aşağı indikçe böyle farklı farklı katlarda yerler var. Bakın. Burası Suluban dedikleri nokta. Normalde bu karşımdaki deniz dalgalı görüyorsunuz. Sadece sörf yapılıyor ama burası aşağıdaki yer koy olduğu için, koy olduğundan dolayı da çok fazla dalga olmuyor. Tabii su çok temiz sayılmaz herhalde dalgalardan dolayı. Şöyle bir merdivenler. Tabii terlikle geldiğim için biraz böyle ayağım kayar diye tedirgin oluyorum. Şu manzarayı size göstermek istiyorum abi. Geldik. Vay vay vay. Şu olaya bakar mısınız? Tam böyle resimlik bir yer. Gerçekten harika. Muhtemelen hava böyle biraz daha yağmurlu olmasaydı bugün çok daha farklı bir yoğunluk olacaktı burada. Şöyle görüyor musunuz abi? Şu kayalığın içerisine. Buraya bakalım abi. Bakar mısınız abi? Vay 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 vay. Şimdi bakalım deniz kabarmazsa şurayı bir göstermek istiyorum size. Deniz biraz çekildi ama. Oo. Süper ya. Az önce bir deniz çekildi. Şimdi deniz taştı. Vay be. Bakın şimdi yine çekildi. Birazdan yine taşıyacak. Şimdi büyük bir dalga geliyor yine. Bakar mısınız abi? Vay. Evet arkadaşlar, şimdi buradan devam ediyoruz. Şöyle farklı yerleri göstermeye çalışıyorum burada, farklı noktaları. Bu plajın farklı bölgelerine. Bakın insanlar burada dinleniyor, uzanıyor, istirahat ediyor, denize giriyor. Bakar mısınız? Küçük bir koy aslında burası ama derler ya böyle cennetten bir köşe. İşte o dedikleri cennetten köşe yerlerinden bir tanesi aslında burası. Muhteşem bir yer ya. Deniz biraz şu an kirli gibi. Çünkü çok dalgalı burası.
Abi görüyor musunuz? Şu ağaç köklerinden şıpır şıpır sular damlıyor böyle. Muhteşem bir yer ya. Şimdi arkadaşlar burada denize girebilir miyim bilmiyorum ama aslında çok keyifli bir suyu var. Gerçekten güzel. Ama sanırım sadece surf yapılabilecek bir yer. Çok böyle girince yüzülecek bir yer değil galiba. Çünkü dalgaların boyu bir anda çok yükselebiliyor. Bakın küçücük çocuk bile burada denizin keyfini çıkartıyor. Bu üst kattaki küçük bir kafe restoran bölüm var. Birazdan oraya da geçelim. Orayı da bir görmek istiyorum. Az önce üst taraftan kayıt yaparken orayı gördüm. Orada da ufak bir havuz gördüm. Yani en azından yukarıdan çekimi yaparken havuz gördüm. Şimdi bakalım oraya nasıl geçebiliriz. O olayı çözmeye çalışıyorum. Sanırım buradaki şu karşıda merdivenler var. Oradan geçiliyordur.
Thank you.
Okay. What is your name?
Yanti. And you?
Fuat. My name is Fuat.
The fourth.
YouTube channel.
Ah. <laughs>
<laughs> Şimdi buradan yukarıda görmüş olduğumuz kafe vardı, restoran vardı. Oraya doğru bir geçelim bakalım. Vay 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 vay. Vay ki ne vay. Abi vay ki ne vay. Neler var burada? Efso efso. Of of. Vay vay vay. Evet. Arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız bir? Gerçekten muazzam bir yer. Oo. Olaya bakın ya. Muhteşem. Şimdi geldiğimiz bu kafedeki fiyatlara da bir bakayım bu arada. Mexican food diye geçiyor burası. Takolar falan var muhtemelen. Spagettiler. Burada ekstra bir sanırım şey uygulamıyorlar. Ne diyorlar ona? Ekstra şarj dedikleri vergi vesaire. Onlar şu an bu menüde görünmüyor burada. Burgerler 80 bin rupi gibi değişiyor. Smoothie'ler var. Evet.
Şöyle snack mutfak tarzında bir yer. Endonezya food. Yani bir tık yüksek aslında. Tabii buraya göre normal bu fiyatlar. Şu efsane ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi yan tarafa doğru bir geçelim. Burada bir seyir terası daha var. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Çok güzel bir seyir terasına açılıyor burası. Bakar mısınız abi? Oo. Abi var ya. Daha ne olsun. Bakar mısınız abi? Vay vay vay. Muhteşem bir yer. Şimdi buradan şöyle yürümeye devam edeyim. O minik bir havuz böyle. Gayet güzel bir havuza benziyor. Muazzam bir yer. Evet arkadaşlar, şimdi birbirinden güzel, birbirinden harika, muhteşem yerleri beraber gördük. Arkamda gördüğünüz koya beraber geldik. Burayı beraber gezdik. Ben de ilk defa gelmiştim. Tabii güzel bir beach club vardı öncesinde. Orayı da görmüş olduk. Şimdi bakın arkamdaki deniz kabardı iyice. Şimdi bu videonun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Ne kadar çok yorum, beğeni olursa o kadar daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Bir sonraki güzel Bali videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.